Arkadaşlar bu bölümde konumuz Fed Başkanı Powell'dan faiz indirim sinyali. Başkan Powell geride kalan haftada Cuma günü Jackson Hole toplantılarında, bu merkez bankacıları buluşuyorlar Amerika'da Jackson Hole denilen yerde. Burada bir kapanış konuşması yaptı ve orada şöyle bir cümle kurdu. İşte bakın görüyorsunuz şuradaki cümle. Bunun Türkçe'ye tercümesi şöyle. Şu anki politikamızın, yani faiz politikamızın sınırlayıcı bölgede olduğunu düşünüyoruz. Temel görünüm ve risklerin değişen dengesi bize politika duruşumuzu yeniden ayarlama yetkisi verebilir. Yani bunun açık ifadesi şu: işsizliğin enflasyondan daha büyük bir risk haline geliyor oluşu bize faiz indirim yetkisi veriyor olabilir. Bunu duyunca piyasalar hemen artıya geçtiler. Alımlar başladı. Fed'in Eylül ayındaki toplantısında faiz indirimi yapacağına dair beklentiler yeniden yükseldi. on yedi Eylül'deki toplantıda Fed'in bir faiz indirimi yapmasını bekleyenlerin piyasadaki oranı yüzde yetmiş beşlerde şu anda. yirmi beş baz puan bir faiz indirimi bekleniyor. Bunun yüzde seksenlerin doksanların üzerinde olduğu zamanları da gördük. Yalnız tabii ki bütün yatırımcılar ya da bütün analistler de Fed'in faiz indireceğine ikna olmuş da değil. Bazıları hala tereddüt yaşıyorlar. Fed Başkanı ve Donald Trump Başkan arasındaki bu siyasi mücadelede Fed Başkanı neden birdenbire geri adım attı? Faizleri aslında veriler izin vermesine rağmen aylardır indirmiyordu. Fed'in böyle bir politikası meydana gelmişti. Yani adeta siyasi bir kurum gibi hareket ediyordu Fed. Tam tersine veriler hiç göstermezken demokrat yönetimi desteklemek için seçimlerden önce elli baz puan indirim yapmışlardı. Şimdi neden bu dönüşü meydana getirdiler? Başkan Powell belki de Fed başkanlığından atıldıktan sonra, ki gelecek yıl Mayıs ayına denk geliyor, bir kariyer oluşturabilmek için bir ekonomik felaketin tek sorumlusu gibi görünmek istememiş olabilir. Yani bu inadına devam ederse ve Trump'ın gümrük savaşından dolayı Amerika'nın ekonomisinin başına bir felaket gelirse ya da geldiğinde gümrük savaşlarının etkisi yanında tek sorumlu olarak faizleri indirmedi zamanında diyerek Başkan Trump'ın kendisini göstereceğini tabii ki biliyor. Bu açmazdan kurtulmak için faiz indirimlerine yeşil ışık şimdilik yakmış olabilir. Tabii yatırımcıların bazılarının dediği gibi bu yeşil ışık yakılmasına rağmen bakarsınız yine Eylül'de bir faiz indirimi olmayabilir. İlk toplantı on yedi Eylül'de, daha sonra yirmi dokuz Ekim'de ve on Aralık'ta iki toplantı daha olacak. Belki de Ekim'de ve Aralık'ta indirecek. Bunu da kesin olarak bilmiyoruz. Bu piyasadaki beklenti çok çok daha yukarılardayken Başkan Powell faiz indirimine gitmemişti. Bunlar hala birer risk olarak karşımızda duruyor. Ama şu anda bizim için bu faiz indirim olasılığının doğmuş olması bile olumlu bir haber. Neden? Bir önceki videomda demiştim ki global M iki yani likidite tarafında merkez bankalarının global ölçekte oluşturdukları ekstra para anlamında Eylül ayından sonra, yani Eylül dönemine kadar olumlu olabileceğinden defalarca bahsetmiştik. Bu dönemden sonrasına da Eylül başında tekrar bakacağımızı ifade etmiştik. Eylül başına çok yaklaştık. Şu anda gelen sinyaller de bu olumlu dönemin arkasından olumsuz bir dönem gelebileceğine işaret etmeye başladı. Yani tam olarak nerede bu sınırın çizileceğini tabii ki bilmiyoruz. Çünkü global likidite ile evet Bitcoin arasında, sınırlı varlıklar arasında bir ilişki var ama birebir tam olarak şu kadar zaman aralığıyla takip ediyor demek yanıltıcı olabilir. Çünkü her zaman öyle birebir o kadar yakın takip etmeyebiliyor. Bu Eylül başında da sona erebilir. Olumlu dönem likidite açısından Eylül ortasında da sona erebilir. Bu Eylül sonuna da kalabilir. Ama Eylül itibariyle global likiditede bir soğuma dönemine, bir yataylaşma dönemine en azından girilecek. Şu anki elimizdeki veriler bunu gösteriyor. Yani tekrardan yükselişe geçer mi diye bekliyorduk. Şu anda öyle bir şey yok. Tam bu boşluk döneminde on yedi Eylül'de Fed faiz indirirse ya da bu beklenti piyasaları olumlu etkilerse on yedi Eylül'e kadar işte bizim için en azından denge oluşturacak bir faktör elimize geçmiş oluyor ki bu da güzel. Yani bu faktör olmasaydı hakikaten global likidite kötüleşeceği için Eylül ayı çok daha sıkıntılı bir duruma girebilirdi. Dediğim gibi tam tarihini bilemiyoruz. Eylül başından itibaren mi sıkıntı doğardı, ortasından itibaren mi yoksa sonundan itibaren mi tam olarak bilmiyoruz ama şu anda elimizdeki bu Fed faiz indirim beklentisi, henüz gerçekleşmiş bir şey yok ama bizi işte bu likidite soğumaya başladığında E, olumlu bir pozisyonda, en azından dengede, belki de artıda tutabilir. Çünkü Fed faiz indirimleri başlarsa bundan sonra başka faiz indirimleri de gelecek diye bir beklenti de oluşabilir. Ve bu katmerli bir şekilde yukarı doğru gidebilir. Fakat ne Fed'in faiz indireceği kesin, ne de bu faiz indirimlerinin işsizlikteki olumsuzluğu ya da global likiditeki olumsuzluğu tam olarak karşılayabileceği kesin. O yüzden biz yine de teknik görünüme önem vermek zorundayız ve önemli seviyeleri takip etmek zorundayız. Mesela Bitcoin şu yüz yirmi bin seviyesini üzerine çıktı, orada kalıcı olamadı. Bakın hemen bir gün sonra geri döndü. Burada kalıcılık olması çok daha olumlu olurdu bizim için. Burayı kaybetti. Çok çok aşağılara yüz on birlere kadar falan sarktı. Buradan tekrar geri geldi. Bitcoin'in yüz yirmi binin üzerinde kalıcı hale gelmesi gerekiyor ki bizim elimizde ekstra bir olumlu faktör daha olsun. Biz ne demiştik? Bitcoin kaybetti ama e, pozisyonunu Ethereum direniyor demiştik. Ethereum dört bin yüz civarını kaybetmediği sürece, bakın o da altına sarktı ama hemen bir gün sonra geri döndü. Kalıcı olmadığı sürece dört bin yüzün altında bizim için olumlu demiştik. Çünkü çok geniş bir çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonunun hedefi tabii ki kesin oraya gidecek demek değil ama altı bin sekiz yüz civarında oraya doğru gitme olasılığı daha yüksek demek bu çanak formasyonu. Ve demiştik ki bu işte formasyonu yukarı doğru kırdı, tekrar geri dönüp bir retest yapabilir. İşte bu retesti de yaptı. Tekrar o kırdığı bölgeye geri geldi ve oradan tekrar destek alıp yükseliş, hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi. Eski rekor seviyesi olan dört bin sekiz yüzleri aştı. Şu anda Ethereum'daki bu olumlu görünüm piyasanın geneli için, sınırlı varlıklar için, Bitcoin için, hepsi için bizim elimizdeki en önemli done. Altında da yine olumlu konuşabilmemiz için sınırlı varlıklar anlamında bakın bir toparlanma oldu faiz indirimi haberinden sonra. Fakat asıl kritik bölge ne diyoruz hep? üç bin dört yüz ile üç bin dört yüz kırk arası. Bu aralığın kalıcı olarak aşılması lazım. Bakın bir, iki, üç, dört defa bu aralığın aşılması denendi altında ama hemen ertesi günü gördüğünüz gibi satışlar geldi. Bunun en azından birkaç gün böyle yukarıda kalması gerekiyor ki altında yükselişin devam edeceğinden bahsedebilelim. Gümüşte de otuz dokuz buçuk kritik hale geldi. otuz dokuz buçuğa ulaşıp burayı kırabilirsek, üzerine günlük kalıcı kapanışlar yapabilirsek o zaman burada da şöyle bir yeni bir çanak oluşmuş olacak ve bunun hedefi de kırk iki kırk üç aralığı olacak. kırk iki bölgesine doğru bir atak yapma ihtimali daha yüksek hale gelecek. Yani teknik analizin Bize söylediği aslında bu. Yani kesin oraya gidecek demiyor ama bu olasılık daha yüksek hale gelecek diyor eğer böyle bir kapanış olursa. Amerikan borsası da tabii bu faiz indirim beklentisinden olumlu etkilendi. Eski zirvesini tekrar yakalayıp burayı da geçebilirse bizim için daha da olumlu olacak. Önümüzdeki haftada önemli bir veri var. Cuma günü kişisel tüketim harcamaları enflasyon verileri açıklanacak. Bu Fed'in normal tüketici enflasyonundan bile daha önemli dediği bir enflasyon verisi. Cuma günü Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak. Eğer burada beklentilerin altında bir enflasyon gelirse işte bu bizim için ekstra olumlu bir durum olacak. Çünkü iyice Fed'in faiz indireceğine dair beklentiler kuvvetlenecek demektir ve bu da piyasalara daha da olumlu yansıyacak demektir. Yine o on yedi Eylül'deki toplantı öncesinde de hem tüketici enflasyonu verileri gelecek hem de işsizlik verileri gelecek. Onlar da bizim için son derece önemli olacak. Netice itibariyle evet, önümüzde likiditenin kötüleşeceği bir dönem geliyor muhtemelen. Bunun tam tarihini bilmiyoruz. Eylül ayından itibaren dikkatli olmamız gerekiyor. Ama tam o dönemde işte Powell'ın bütün suç bana kalmasın muhtemelen diyerek en azından bir faiz indirimi yapayım şeklinde bir yeni duruma geçmesiyle beraber bu global likiditedeki boşluğu dengeleyebilme en azından fırsatımız doğacak demektir. Şimdi arkadaşlar tabii ki özellikle kripto piyasalarında yeni olan arkadaşlar için ya da iki bin yirmi birin sonlarında piyasaya katılan arkadaşlar için büyük sorular var. Yani bu dönem ne olacak? Çok acı çektik. Döngüler bozuldu mu vesaire. Yani altcoin'lerde bir daha hiçbir şey olmayacak mı? Şimdi arkadaşlar aslında bu Trump'ın küresel bu büyük bütün dünya ekonomisini yıkım noktasına getiren gümrük savaşları olmasaydı son derece normal bir sezon geçiriyorduk. Yani Trump'ın seçimi kazandığı dönemde bir atak oldu. Ondan sonra yaz dönemi yaklaşırken bir soğuma oldu. İşte o soğuma özellikle altcoin'ler tarafında çok sıkıntılı bir sürece girdi bu gümrük savaşları nedeniyle ve tabii İsrail, Orta Doğu ve İran meselesi nedeniyle o da katmerlisi oldu bu işin. Fakat bunlar olmasaydı iki bin yirmi yirmi bir dönemine baktığımız zaman aslında iki bin yirmi dört yirmi beşin son derece normal geliştiğini gözlemliyoruz. Hatta yine iki bin yirmi birin Yaz aylarının da durgun geçtiğini, Ağustos döneminde, Eylül'ün başında birçok altcoin'in son derece düşük fiyatlarda olduğunu ama son düzlükte, yani işte o yükseliş sezonu iki bin yirmi birin sonunda bitmesi gereken o yükseliş sezonunun son üç ayında büyük ataklar olduğunu özellikle bazı altcoin'lerde gözlemliyoruz. Aynısı tabii ki bu dönemde de olabilir. İşte döngüler bitti, altcoin'lerden hiçbir şey olmaz, bir alt sezon yaşamayacağız diye kesin yargılara varmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Tabii ki böyle olabilir, bilmiyoruz, bunu göreceğiz. Yani iki bin yirmi beşin sonu geldiğinde, işte iki bin on yedi on sekiz sezonunda mesela iki bin on yedi bittikten sonra bir iki üç ay daha altcoin'lerde büyük yükselişler olmuştu. E bu durumda iki bin yirmi beşin sonu, iki bin yirmi altının ilk üç ayı, belki ilk altı ayı Fed Başkanı da görevden gidecek. O arada Fed faiz indirimleri hızlanacak. Bunlar da var. Yani bu dönemler bitip de altcoin'lerde hiçbir şey yaşayamazsak o zaman altcoin e, sezonu yaşayamadık. Altcoin'ler hüsrana uğrattı bizi diyebiliriz. E, öteki türlü altcoin'ler aslında bu gümrük savaşları ve Orta Doğu hadiseleri düşünülürse çok da acayip bir şekilde hareket etmiyorlar. Bu sebeplerle e, büyük baskı altında kaldılar. Ve eğer Fed faiz indirimleri bu global likiditedeki soğumayı karşılayabilirse bir Fed faiz indirimi yaklaşık altı ay içerisinde yüz elli ila üç yüz milyar dolar ekstra likidite oluşturuyor. üç faiz indirimi olursa dokuz yüz milyar dolar ekstra likidite oluşacak demektir. Tabii ki bu paranın hepsi piyasalara ya da kriptolara gelmeyecek. Ama işte global likiditede bir trilyon dolara yakın bir yeni enjeksiyon demek olacak. Fakat bir yandan Fed'in Q T yaptığını da unutmamak gerekiyor. Yani Fed bir yandan dolar yakma operasyonu devam ettiriyor. O tarafta da olumlu bir şeyler görmemiz gerekebilir. Yani bunu baskılayan, frenleyen mekanizmalar vardı. O mekanizmaların, yani bu ters repo vesaire, bunların sonuna gelindi. Burada da Fed'den bir açılım gerekebilir. Aksi takdirde piyasalar sıkıntıya girebilir. Ama bu olasılıklar, bu negatif olasılıkların gerçekleşip gerçekleşmediğini biz fiyatlardan takip edebiliriz. Yani işte Bitcoin'de önemli olan yüz yirmi bin dolar seviyesi, buranın aşılması gerekiyor. Ethereum'da da dört bin yüzün kaybedilmemesi gerekiyor. dört bin yüz kaybedilmediği sürece de bu büyük çanak formasyonunun hedefi altı bin sekiz yüz dolarlar. Oraya doğru yükselişler devam ettirilebilirse altcoin'lerde de olumlu tablolar yine görebiliriz. Altında da özellikle üç bin dört yüzün, üç bin dört yüz kırkın aşılması kesinlikle gerekiyor.
Birlikte bütün bu gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Tabii bu kadar belirsizliğin olduğu bir dönemde özellikle kripto gibi son derece oynaklığı yüksek, yani bir anda yükselebilen ve bir anda çok ciddi bir şekilde düşebilen özellikle piyasalarda temel kuralları, temel yatırım kurallarını da hiçbir zaman unutmayacağız arkadaşlar. Sizin için çok önemli olan paralarla özellikle kripto gibi alanlarda yatırım yapılmaz. Yani kripto e, özelinde söylersek burada yatırım yapacağınız paranın tamamen kaybı halinde bile sizi hemen hemen hiç etkilemiyor olması gerekir. En önemli kurallarımızın başında gelen bir kural bu. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.